Üyemiz var. Onu şimdi ödülünü takdim etmek için öncelikle kocaman alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Serhat Ali Korkmaz.
Ee, çok güzel bir çalışma olmuş. Elinize sağlık. Ee, yine e, açılıştan önce ben e, İFSAK Başkanı Daykan'a sözü vermek istiyorum. Bu sergiyle ilgili onlara söyleyeceği birkaç şey var.
Teşekkür ediyorum Hakan. Bu lafı gerçekten kısa keseceğim. Benim değil, onların konuşması gerekiyor. Ee, aşağı yukarı uzun zamandır e, projenin danışmanlığını yapan Nursel Hocam'la çok ciddi İFSAK çatısı altında projeler gerçekleştirdik. Gerçekleştirmeye de devam edeceğiz inşallah. Ama bu tabii e, yukarıda da dile getirdim. İFSAK birimlerden ve bu birimlerin içerisinde gönüllü olarak e, emek veren, çalışan üyelerden oluşuyor. Ve bu gördüğünüz aslında projede, projeler birimimizin ortaya çıkardığı bir proje çalışması. Dolayısıyla bu konuda e, benden önce onların konuşması gerekiyor. O yüzden alkışlarınızla proje birimi koordinatörümüz Ramiz Şahin'i buraya davet ediyorum.
Evet, gayet çok güzel cümlelerle ifade etti. Benim de bunun üzerine söyleyecek iyi bir şeyimin olması gerekir ki makbule geçsin. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Biraz evvel Hakan söyledi, onu ben de tekrar edeyim. Bu bizim son işimiz oluyor. Çünkü yarın İFSAK seçimi var. O çok değerli bir şey. Umarım hepiniz yarın seçimde de İFSAK'ın e, yapmamız, İFSAK için yapmamız gereken şeylerden bir tanesini hep birlikte yaparız. O da çok kıymetli. Yeni bir ekip gelecek. Biz de o yeni ekibe görevlerimizi devredeceğiz. Onlar bizden daha güzel işleri yapacaklar. Bunun üzerine tuğlalar koyacaklar. Ama ben bu arada proje danışmanı hocama çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü geçtiğimiz sezonda bize çok destek verdi. Ne zaman ona kapısını çalsak hiç hayır demedi ve bir proje aldı, yürüttü. O proje bitti, başka bir proje aldı. Sağ olsun çok güzel işler yaptı. Çok güzel insanları bir araya getirmek için nedenler oluşturdu. Sonuçta ürünler çok güzel oldu. Biz bu umarım sonuncusu olmaz, devam eder. Ee, çünkü çok güzel işler yapıyorsunuz. Projelerin oluşması için, oluşmasının arka planında bir de projeler birimi vardı. Orada da bir ekip vardı. O ekip de çalışıyordu. Ben bu vesileyle de o ekipte görev alan tüm arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlar da arka plandaki işleri yürütüyorlardı. İFSAK işte böyle var oluyor ve yürüyor. Herkes bir taraftan bir destek veriyor. Çok da güzel işler oluyor. Güzel işlerde tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Hasan'cığım şimdi plaketlerimiz var. Hem plaketleri verelim, plaketlerden sonra da bir iki kelam bekleyelim.
Son Bakışta Aşk Proje Ekibi adına e, İFSAK'a çok teşekkür ederek başlayayım. Her zaman çok destek oldular. Bütün yaratıcı e, ve farklı projelerin e, arkasında durdular. E, Son Bakışta Aşk'ı da ilk fikir olarak ortaya attığımda Dayk seninle paylaşmıştım. E, hemen çok e, destekledi. Sonra yönetim kuruluna hemen sunalım dedi. Ee, ve bütün arkadaşların da onaylamasıyla proje start aldı. Ee, bütün katılımcı arkadaşlarım büyük bir sorumlulukla e, çalıştılar. Ee, proje danışman yardımcısı arkadaşım Hülya hep en büyük destekçim oldu. Sanırım katılımcı arkadaşların da en büyük destekçisi olmuştur diye düşünüyorum. Ee, ona da çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu Son Bakışta Aşk nereden geliyor? Bir onu söyleyeyim. Ee, bu Walter Benjamin'in Son Bakışta Aşk isimli kitabından alıyor projemiz adını. E, çoğunuz tanıyorsunuz Walter Benjamin'i. E, ve bu anlamda şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu bir itirazlar projesi. Ee, birçok şeye itiraz var ama en çok da unutmaya, unutturulmaya, hafızanın manipülasyonuna ve bu yolla yapılan kimlik inşalarına itirazımız var. Ee, arkadaşlarım, on iki arkadaşımın hepsi bizi hafızanın az girilmiş e, koridorlarında e, dolaşmaya davet ettiler yaptıkları çalışmalarla. Bu nostaljik bir gezi değildi. Bu sebep-sonuç ilişkilerini birlikte irdelediğimiz ve geleceğe yönelik bir aydınlanma potansiyeli aradığımız gezilerdi. Ee, ve e, sonuçlar da çok yüz güldürücü oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Şimdi teker teker sertifikalarını vermek için çağıralım onları da buraya.
Bir plaka müsaade.
Ah, tamam. <laughs> Evet.
Hülya'cığım, izin verirseniz Hülya'ya ben takdim edeyim bunu.
Hasan UREY, e, Karaköy'deki e, Zürafa Sokağı'nın e, Türkiye'nin en eski genel evlerinden biri olan Karaköy Genel Evi'nin nasıl bir rant projesine e, dönüştür, dönüşmesini, e, öyküsünü e, çalıştı, bizimle paylaştı. E, üzerinde çok e, konuştuk, çok düşündük. Hak temelli yaklaşmaya çalıştık e, ve bunu da yapabildik. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Çok romantik ve sosyal bir yönü ağır birisi değilim ama mühendis gözüyle neler katabilirim diye düşündüm sizin <clears throat> katkılarınızla. Zürafa Sokak da tam o noktada e, ben başka bir derneğe de üyeyim. Onların özel izniyle kapalı bir alandı. İşte bu pandemi öncesi bir gecede kapatmışlar. İşte orada çalışanları dışarı çıkarmışlar. Eşyaları, her şeyleri kalmış. O halde bir yerdeydi. Ee, bir dönem ilk özel izinle girdik belediyenin. Sonra o izinler kaldırıldı. Girememeye başladık. Ee, hava karadan giremeyince ben de havadan girerim e, diye şey yaptım. Bir önceki fotoğrafa tekrar Hülya Hanım gelebilir miyiz? Şimdi burada ilk hali e, Galata Kulesi'ni görüyorsunuz. Şöyle bir sokak, işte Galata'dan Karaköy'e kadar inen e, genel evlerin bulunduğu İstanbul'da ta Cenevizliler zamanında kurulmuş, Osmanlı zamanında kurulmuş bir sokak. Yıkılmadan önceki hali, şurada yıkılmaya başladığı işte ilk e, greyder, ekskavatörün girdiği, işte eşyaların yakılmaya başladığı hali. Bir sonrakine geçebilir miyiz? Burada aşağı yukarı yıkılmış hali, birkaç bina yıkılamadı, e, durdurma kararı alınmış. E, değişik bir şey denemeye çalıştım. Bu dairesel panorama yirmi altı kare fotoğraftan oluşuyor. Drone havada asılı kalıp çevresini çekip işte onları birleştiriyoruz. Bunun özelliği fotoğrafı çevirdiğinizde başınız dönmüyor. Öyle bir teknik son dönemde mühendis gözüyle çekmeye çalışıyorum. Diğeri de yine üç yüz altmış derece panorama, değişik açılardan e, sokağın içiydi. Bir sonrakine de devam edelim. E, karda, kışta işte altı yedi ay boyunca proje süresince çektim, çekmeye çalıştım. Son halini de. E, biraz belgesel olmuş oldu. E, şimdi binalar hakikaten kötü durumdaydı. Yani bir yandan yıkılmasın diyebiliriz ama yıkılmasında belki kendi kendine de yıkılacak sağlıksız bir yerlerde. Eğer belediye sözünü tutacaksa, tutarsa açıklamalarına göre kültür merkezi, kültür sokağı olacakmış. Yani Beyoğlu Belediyesi'nin görüşüne göre nasıl bir kültür olacak bilmiyorum ama e, umarım e, şey olur, yani eski hali korunur demeyeceğim ama e, kültüre ayrılan, turizme hizmet eden bir şekle dönüşür. E, şeyi kurtaramadık. Çok güzel vitraylar, e, şeyler vardı. Hatta Emine Hanım e, siz şey yapmıştınız ne yapabiliriz diye. E, Matit Manukyan'ın özel sipariş ettirip yaptırdığı eserler bunlar. Ee, yani sanatsal yönü var sanki. Ee, bunları komple çıkarıp kurtarabilir misiniz diye belediyeyle de konuştum, şey yaptım ama betona yapışmış, sökemeyiz, komple beton duvarları kesip almak gerekir dediler. Belediye de yapmadı onu. Yıktılar maalesef. Ee, böyle belgesel olarak kaldı. Ee, şeyler de mesela terk edilirken eşyalar da kalmış, özel eşyalar. Üzücü de olsa hayatın gerçeği. Neyse, tarihte umarım gelecekte hatırlanmasına vesile olur. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Defalarca. Ee, tabii bunun hakkında çok şey söylendi, söyleniyor ama konuşulmayan bir şey var. O da oradaki seks işçilerinin durumu.
Doğru.
Ee, tümüyle oradan asıldılar bir gecede. Kilit vuruldu, eşyalarını bile almaya fırsat bulamadılar. Ee, ve sağlıksız bir şekilde, hiçbir şekilde sağlık hizmetlerine erişimi ol, e,
Yapmak istemedim ama şey e, maalesef hiçbir sergi salonu kabul etmedi bunu. Zürafa Sokak sergisini. İlk defa burada şeymiş oldum.